Sevgili Cüneyt, yine muhteşem bir kentteyiz.
He benim canım. Evet, hissediyorum.
Hissediyorsun.
Hissediyorum.
Mihridates'in kayıp kenti. Argonotların meşhur altın post efsanesindeki adı geçen Yason Burnu.
Vay. Of.
100 kilometrelik sahil şeridi.
Vay.
Bunun 60 kilometresi kum.
Vay vay vay. Vay vay vay.
Nereye anlatıyorum?
Ben sana nereye anlattığını şairin sözleriyle ifade etmeye çalışayım mı?
Hadi bakalım.
Şair öyle güzel anlatmış ki. Alem sevdasını anlatır, ben orduyum. Tabiye başında. Üç kız dinler beni. Biri 13, biri 14, biri 15 yaşında.
Abi daha şehre adım attık. Aşık oldun yani şehre.
İnanılır şekilde çok heyecanlıyım.
O zaman çok keyifli olacak.
Çok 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 heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım göreceğim şeylerden.
Hadi.
O kadar heyecanlıyım ki şair adeta beni gaza getirdi. İnanılmaz.
Sevgili Cüneyt.
Efendim canım.
Geldik, hava mis.
No.
Nereye geldik? Ordu'ya. Karadeniz'in kıyılarına. Ne yapmak lazım ilk iş olarak?
Karadeniz'in kıyılarına gelmişsen tabii ki denize gidelim. Hadi vera bismillah.
Bravo. Ne çekiyoruz biz şimdi?
Şu anda mezgit ağını çekiyoruz.
Bu kaya dediğiniz mezgit mi bu?
Evet, kaya mezgiti ile ilgili akşam balıkçımız buraya ağ bıraktı.
Aha.
Şu anda da ağımızı çekiyoruz. Genellikle evet, şu an içinden başka balıklar da çıkabilir.
İçinden başka balıklar da çıkabilir.
Kaya mezgitinin dışında işte
Bölgenin karakteristik bir balığı mı mezgit? Yani kaya mezgit.
bu bölgemizin, yani Perşembe ile Fatsa arasındaki bölgede genellikle işte kaya mezgiti avcılığı yapılıyor. Yine bu mezgitin dışında yine bölgemizde barbunya avcılığı yapılıyor. Yine istavrit avcılığı yapılıyor.
Furkan, ne zamandır beri sen bu işi yapıyorsun?
Evet. Ben 16 yaşımdan beri bu işi.
16 Yaşından beri yani kaç yıl olmuş?
Şu an 27 yaşındayım.
Ordulu musun?
Evet.
Bu ağı kaç metreye attık?
Bu 60 metrede şu an.
60 metre öteye attık.
Kulaç olarak 39.
Şimdi biz 60 metreyi çekiyoruz.
Evet.
Peki buranın yani Ordu'nun denizinin, mezgitinin diğer mezgitlerden farklı olarak bir farkı var mı?
Kaya mezgiti olduğu için bu için daha iyidir.
Evet. Daha iyidir.
Kayada beslendiği için
Evet. Peki mezgit ızgara mı olur, tava mı daha iyi olur?
haşlama, buğulama, kızartma.
Haşlama ama en iyi kızartma olur galiba sanki.
Evet, kızartma olur.
Ve en çok da çocukları severler değil mi?
Evet.
Beyaz etlidir.
Evet.
Furkan, bu balığı tutmanın bir saati var mı?
24 saat tutulur. Ama sabahleyin gün ışımasından gün batımında avlara daha iyi çalışır.
Evet, ağ gelmeye başladı bu arada.
Evet.
Daha da ağırlaşıyor. Aha, bir tane geldi. İşte mezgit.
Balıkçılık anladığım kadarıyla ciddi bir ekonomi.
Yoğun olarak balıkçılıkla geçimini yapan ailelerimiz var. Şu anda ilimizde kayıtlı 457, 60 civarında teknemiz var. İrili ufaklı.
450 tekne.
Evet, teknemiz var.
Ya bir teknede yaklaşık kaç kişi?
Küçük teknelerde en az 2 kişi çalışıyor ama büyük teknelerde en az 20 kişilik, 25 kişilik, 30 kişilik tayfalarımız var.
Furkancığım, nasibimizde, kısmetimizde bu kadar emeğe rağmen hiçbir şey çıkmadı. Bu işin içinde bu da var. Anladım ki bu kadar emek vermeye rağmen kısmette bir şey çıkmayınca çıkmayabiliyor.
Evet.
Biz üzgünüz. Çok aç kaldık yani bugün. Bütün hikayemizi balıklara bırakmıştık. Sana gelince Furkan, gerçekten hani emek olmadan yemek olmaz sözü var ya. Bir kere daha anladım ki hele hele balıkçılar için hakikaten emek olmadan yemek olmaz. Eline, koluna, yüreğine sağlık. Sağ ol canım benim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi geçiyor, güzel geçiyor, şahane geçiyor, harika geçiyor.
Çok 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 iyi. Yorucu oluyor ama harika geçiyor. Karadeniz başka bir güzel her şeyle. Bir kere bana inanılmaz bir enerji veriyor. Kendimi çok iyi hissediyorum ya Karadeniz'de.
Sanki enerjiye çok ihtiyacım var.
Çok iyi hissediyorum ama ya.
Sanki enerjiye çok ihtiyacım var.
Ay olağanüstü hissediyorum.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz biliyor musun? Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı var ya. Onların çok değerli bir projeleri varmış kadınlarla ilgili.
Kadınlarımıza, hayatımızın her anına değer katan güzel kadınlarımıza.
Evet.
Hele Karadeniz'de kadınların katma değer üretmeleri bir başka oluyor. Yani olağanüstü işler üretiyorlar.
Evet.
Hayata değer kattıkları gibi üretime de değer katıyorlar.
Ne diyorlar burada biliyor musun? Burada ne aslında? Yazımın artı, kışımın katı.
O ne, o ne ya?
Ne demek?
O ne?
Yazın fazla ya ürün. Yazın artık olan ürünü değerlendiriyor, kışın katı haline getiriyor.
Hı. Evet.
Şahane bir yerdeyiz.
Gerçekten öyle.
Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı bana göre muhteşem bir iş yapmış. Yani gördükçe
Çalışan ordunun üreten kadınları.
Üreten kadınları. Evet, kesinlikle.
Evet.
60 hanımımız var. 60'ı da mükemmel işler çıkarıyor.
Ordu'nun diğer hanımları üretken değil.
Hepsi üretken ama 60'ı özel seçilmiş hanımlar. Gastronomi konusunda Ordu muhteşem yere taşınacak. Bundan eminim.
Amacınız ve hedefiniz orduyu gastronomik anlamda bir yerlere taşımak.
Evet. Kesinlikle.
Hak ettiği yere getirmeye çalışıyorsun.
Evet. Asıl amacımız o. Evet.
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 Bunun için de anneler, anneanneler, herhalde teyzeler, yengeler geçmişteki onların reçetelerini bulup hayata geçirmeye başladınız.
Evet. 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 Asıl reçeteleri onların zaten. Evet. Evet.
Sıra dışı bir ürün. Mesela biz biraz önce bir şeyler gördük ama sizden dinlemek istiyoruz. Neydi mesela?
Özellikle ben kafama takıldı. Daha önce ne duydum ne de gördüm.
Evet.
Kurutulmuş patates.
Evet, kurutulmuş patates.
Evet, ben ilk defa duyuyorum,
Bu
Evet.
ilk defa gördüm.
geleneksel mi?
Evet.
Buranın geleneksel ürünü mü yani?
Buranın geleneksel ürünü ve daha birçok kurutma yapacağız bu aşamada. Isırganlarımız kurutuluyor, pancarlarımız kurutuluyor. Ayrıca patates dışında daha birçok kurutma aşamasına geçeceğiz.
Peki patatesi kurutup ne yapıyorsunuz?
Patatesi kurutup soğanla kavurabiliyoruz, kızartabiliyoruz. Her türlü aşama yapılıyor.
Şahane.
Bu yöntemle bu patates çok daha lezzetli ve çok daha çeşitli şekilde kullanılır bir hale geliyor, değil mi Filiz Hanım?
Evet. Evet, evet. Saklama açısından
Süper.
Ama sorun şu şimdi.
çok önemli.
Sorun şu.
Süper, süper, süper.
Siz şimdi bunu konuşuyorsunuz ya.
Evet.
Ben yemek konusunda panik bir adamım. Ve açım abi. Biraz önce bunlara doğru gidelim bence. Yani gidelim yani. Ne olur ben gidelim, açım.
Gidelim mi Filiz Hanım? Bu anlattıkları...
Gitmeyin, burada kalın.
Evet, ne güzel.
<laughs>
<laughs> Gitmeyin.
Orada kalmak çok güzel olur. Teşekkür ediyoruz size.
Gidelim.
Giderseniz çok şey kaçırmış olursunuz.
Gidelim.
Burası müthiş bir yer.
Ama bunlardan yapılan yemeklere gideceğiz.
Ha, onlar olur.
Ya, ya.
<laughs> Gitmesin, evet.
Bitmiyor, ordu bitmiyor. Gidiyoruz.
Müsaadenle gidiyoruz. Hadi gidelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Muhteşem kadınlardan ayrıldık ve yine muhteşem kadınlara geldik.
Evet. Hoş geldiniz.
Muhteşem bir doğa, harikulade bir doğa. Acıkmıştın ya. Muhteşem bir şey yapacağız. Melih ablacığım, ne yapacağız?
Evet. Zeti yapacağız ilk olarak.
Zeti, yani bir Gürcü yemeği mi?
Evet, evet. Ya bir Gürcü yemeği tavukla, evet.
Çok güzel. Bunun bir Gürcistan'daki adı neydi?
Satibi. Evet.
Biz zeti yapacağız.
Aynı, aynı.
Olağanüstü olacak, lezzet olacak.
İnşallah.
Benim gördüğüm kadar da sarımsak görüyorum, ceviz görüyorum.
Olmazsa olmazımız
Burada safrana benzer bir şey görüyorum. Bu ne?
zafrana.
Zafrana.
Zafrana bizim kendi baharatımız.
Bildiğimiz safranla hiçbir ilgisi yok.
Yani benziyor ama kokuda evet, kokuda rengi benziyor.
Koku benzemiyor. Rengi benziyor. Peki lezzet versin diye mi, renk versin diye mi kullanıyoruz?
Yani herhalde renk versin diye başlayalım.
Hadi başlayalım güzel ablacığım benim.
Hadi bismillah.
Bunun için ne yapmamız lazım? Önce cevizi.
Şimdikiler daha kolaylık olsun diye robotlarda yapılıyor. Hemen bitiyor ama esas eski özü bu eski havanlarda.
Tamam. Hı hı.
Bunun döverek o tada,
Önce cevizi döveceğiz yani.
evet yani biraz tamam.
Evet. Peki cevizi niye dövüyoruz?
Aromasını güzel versin, incecik çekilsin, yağını tabii onun yağını çıkaracağız.
Yağını çıkaracağız. O yağ bize lazım.
Tabii, tabii. Bir tane, evet.
2 avuç ceviz koydum. Bir diş sarımsak koydum.
Evet.
Şimdi
Şöyle 2 kaşık, ya 2,5 yapalım.
2 tatlı kaşığı, 2,5.
Evet.
Ne koyduk?
Safrana 1,5 kaşık da tuzumuzu koyalım.
O ne? Evet.
Dürdanem, burası Duayeri Köyü.
Efendim, buyurun. Evet.
Sen buraya bir yerden gelin geldin.
Evet.
Nereden?
Kabaktan da. Değil mi?
Gürcü Köyü.
Gürcü köyü.
Kaç yıllık? Yaklaşık bir 200-300 yıllık.
Burası, evet. Burası da Gürcü köyü.
Burası da Gürcü Köyü.
Evet. Evet.
Demek ki aslında Ordu mutfağında Gürcülerin etkisi çok fazla.
Evet.
Ordu mutfağının şekillenmesinde Gürcü mutfağı çok etkin rol oynamış. Neler var aklımıza, neler gelmeli Gürcü mutfağı deyince?
Pirinçli tavuğumuz var, melibdine. Lahanadan ahali küçücük küçücük et sarmayı sararız. Düğünlerimizde haranlar dolardı. O. Şimdi onu biraz kaldırdılar yeniler. Ama bizde vardı. Sübüremiz vardı. Harani'de sütlaçlar vardı. Sütlaç.
Şu yemek mesela unutuldu, artık yapılmıyor dediğim bir yemek var mı?
Bir asuta var.
Ha.
Asuta. O şimdi her düğünde büyük haranide un, şeker, su. Bir harani muhallebi gibi yapılırdı. Muhallebi gibi yapılırdı. Kepçelerinden tabaklara çıkardı. Tereyağı yanıyordu burada. Tereyağı. Üstüne tereyağı döküyorlardı. Kaşıkla böyle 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 yapıyorlardı. O asutamız kalktı.
Evet, şimdi dövdük ama yani ben bütün puzzle'larım falan gelişti.
Evet abi.
<laughs> Melih ablanın puzzle'ları gelişti, benimki de gelişti.
Melih ablacığım şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi böyle çok az sıcak mısır ekmeğinden az bir şey içine ekmek koyuyoruz.
Koyuyoruz. Sıcak mı olması lazım?
Yani evet. 2 kaşık kadar da tavuk suyu koyuyoruz.
Tavuk suyu. Tavuk suyu koyuyoruz. 2 kaşık kadar da tavuk suyu koyduk.
Şimdi başlıyoruz bunu yoğurmaya.
Yoğurmaya. Evet.
Tavukları dideceğim.
Ya bunların kemiklerini ayırttı. Haşlanmış onlar.
Evet, haşlanmış tavuğumuz.
Evet. Ver güzel ablam. Bunları ver güzel.
Size vereyim mi? Küçük küçük didebilirsiniz.
Tamam. Yağını aldık. Sonra üzerine dökeceğiz.
Evet, evet, sonra sos.
Bunu da benim didiklemiş olduğum tavukların içine mi koyacağız?
Evet, çok güzel, evet.
Hadi koyalım bakalım Eli ablacığım. Tavuk suyundan biraz daha ilave ettik.
Şimdi bunu az dinlenecek.
Evet.
Üzerine yağını süreceğiz, dökeceğiz. Hazır olacak. Evet.
Şimdi nereye geçelim?
Mısır ekmeği.
Mısır ekmeğine geçelim.
Mısır ekmeği ama Bileki'de mısır ekmeği.
Evet.
Bunlar ormanlarda olan bir yaprak. Bunların üzerine konuyor yapışmasın diye ve yapışmıyor.
Ha, ama defne falan değil bu.
Defne değil.
Evet.
Bileki'den bahsettiler.
Bilek
Bana biraz şey geldi, yani sanki bileki eskiden daha mı büyük olurmuş?
büyük, büyük tabii.
Ne kadar olurdu mesela bileki?
İşte küçük de vardı.
Ha.
Şeye göre, nüfusa, hayır hayır hayır, nüfusa göre, evdeki halka göre.
Yapacağın işe göre ya da nüfusa göre. Ha.
Biz kalabalıktık, bilekler böyleydi.
Bu kadar bir taşı oyuyorlar.
Evet, elbet. Satılıyordu.
Peki Bileki'de sadece ekmek mi yapılırmış?
Buğday ekmeği de yapıyor, mısır ekmeği de yapıyor. Balık pişer, balık pişer.
Balık, et.
Et de pişer.
Yapraklarımızı dizdik.
Yapraklarımızı dizdik. Bu kendi mısır unumuz.
Mısır unumuz var burada.
Evet.
Mısır unumuz var.
Evet.
Bu ne?
Tuz koyduk.
Tuz.
Şimdi bunu yoğuracağız.
Yoğuracağız. Şimdi ben bunu doğru fırına götüreyim.
Bunlar çok önemli değerler.
İşte devam.
Türkiye'nin her yerinde farklı etnik kültürler, farklı güzel güzel yemekler, farklı farklı alışkanlıklar var. Gürcü alışkanlıkları da böyle.
Çok lezzetli. Bizim yemeklerimiz çok lezzetli.
Heh. Lezzetli.
Bu tükenmemesi lazım.
Peki gençlere öğretebiliyor muyuz?
Yürümesi lazım. İşte öğretiyor.
Mesela hanımefendinin çocukları, kızları varsa onlar da bu işle uğraşıyor mu? Seviyorlar mı, yapıyorlar mı?
Yemesini seviyorlar da yapmayı bilmem.
Peki gelinler kızlarına öğretmiyor mu çocuklarına?
Yok. Bak.
Anladım. Bu bakış çok manidar bir bakış.
Bak.
Çok derin oldu böyle, uzun bir bakış oldu.
Evet, evet, evet. Çünkü bakmıyorlar bile buraya ama yerken seviyorlar.
Eyvah eyvah eyvah. Niye öyle peki?
Bilmem.
Sacı kapadım, fırına attım.
Tamam.
Şimdi yemeğimizin
Şimdi sosunu geldi. 2-3 kaşık gezdirelim.
tamam şöyle bu bir. Sen yeter de güzel ablam benim.
Evet. Evet, koyun koyun.
Melih ablacığım.
Evet. Biraz daha koyalım. Tamam. Bir kaşık daha koyalım. Yeterli.
Muhteşem memleket. Dünyanın en güzel ülkesi. Bu cennette bu ürünlerin yaşaması, devam etmesi umuduyla şimdi nereye gidiyoruz Adnan Beyciğim?
Sağ olun.
Ot toplamaya gidiyoruz ama sanırım bu lezzetleri bizim bir masamız oluyor. O masada deneyeceğiz diye bir düşüncem var.
Deneyin, deneyin.
Zamanı kaybetmeden hemen ota gitmemiz lazım.
Evet, buyurun, buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.